Kırgızistan'ın Oş şehir sakini yetmiş beş yaşındaki Mamıt Taştanov, Türkiye'deki Dünya Göçebe Oyunları'na katılmak için altı ülkeyi Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan'ı bisikletle dolaşarak Bakü'ye geldi. Bakü'deki Tek Rumeli ve Piramida Televizyon kanalının Türkel Yayın Grubu muhabirleri Kırgızistan'ın Azerbaycan Büyükelçisi Kayrat Osmonaliyev onu karşıladı. Mamıt Taştanov Azerbaycan'dan sonra Gürcistan'a ve oradan Dünya Göçebe Oyunları'nın yapılacağı Türkiye'ye, İznik'e gidecek. Kırgız Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Olağanüstü ve Tam Yetkili Büyükelçisi Kayrat Osmonaliyev ve Türkiye'de düzenlenecek dördüncü Dünya Göçebe Oyunları'na katılmak üzere Kırgız Cumhuriyeti'nden bisikletle seyahat eden yetmiş beş yaşındaki Mamıt Taştanov, Azerbaycan Bisiklet Federasyonu'nu ziyaret etti. Azerbaycan Bisiklet Federasyonu Genel Sekreteri Elnara Musayeva, Federasyon Yürütme Komitesi üyesi Vugar Salahov ve Cumhuriyet Velotrek Direktörü Tamerlan Salahov konukları selamladı ve onları burada görmekten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Kırgız Cumhuriyeti Büyükelçisi Kayrat Osmonaliyev ve Mamıt Taştanov yarış pistini, sporcular için oteli ve bisiklet müzesini ziyaret etti. Daha sonra konuklara Azerbaycan Bisiklet Federasyonu'nun faaliyetleri, Azerbaycan'da bisiklet sporunun gelişimi ve bu doğrultuda yapılan çalışmalar hakkında detaylı bilgi verildi. Büyükelçi Azerbaycan Bisiklet Federasyonu'nun son yıllarda elde ettiği başarıları ve bu sporun yaygınlaşması için yapılan çalışmaları çok takdir etti. Kırgızistan'ın Oş kentinde ikamet eden Mamıt Taştanov'un Türkiye'ye gitmek için şu ana kadar bisikletle Özbekistan, Kazakistan ve Türkmenistan üzerinden geçtiği kaydedildi. Mamıt Taştanov, Gürcistan'ı bisikletle geçerek Türkiye'ye girmeyi planlıyor. Azerbaycan Bisiklet Federasyonu mekanikleri Taştanov'un bisikletini inceledi ve tüm eksikleri giderdi. Bakü ziyaretinin ardından Kırgızistanlı yetmiş beş yaşlı sporcu Büyükelçiliğin yardımıyla güvenli bir şekilde Azerbaycan'dan ayrıldı ve Gürcistan'ın başkenti Tiflis'e ulaştı. Burada Kırgızistan Tiflis Fahri Konsolosu Açiko Maziashvili ve spor camiası tarafından minnettarlık ve alkışlarla karşılandı.
Гостеприимный народ.